Hocam şimdi deprem oldu ya üzerinden bir ay geçti. Bu arada tabii kötü niyetli insanlar da boş durmuyorlar. Kendilerine bunlardan bazıları da kendilerini hoca denilenler, bilim adamı denilenler falan filan. Bir tanesi de çıkmış milleti korkutuyor. Ayın 14 15'ine diyor dikkat edin falan diyor bir şeyler olacak diyor. Ondan sonra deprem bölgesindekileri saymıyorum bile. Hatta İstanbul'da bile işte şu tarihte deprem olacakmış diyenler var. İyi de yani bu kadar biliyorsunuz bu büyük depremler olmadan önce niye söylemediniz değil mi? Bunları biliyorsanız var mıdır böyle? Bir de şöyle söyleyenler var. Yine din adamı kisvesi altında neymiş e, Güneş Dünya ve Jüpiter mi e, aynı çizgideymiş falan da şimdi onun için tehlikeliymiş falan. Sizin böyle bilgileriniz var mı hocam? O zaman sorumu ben, geri alıyorum. Ben köyden geldim. Cahil adamım ben, Ne ha. bileyim ben. O zaman sorumu geri alıyorum. <laughs> ben burada. Siz <laughs> bildiklerinizi <laughs> anlatın. Yeni yeni öğreniyorum. <gülüyor> <gülüyor> Yaş yetmiş olay işte ama daha yeni yeni öğreniyorum. <laughs> Öğrenmenin sonu yok ama değil mi? Mez Beşik mezara kadar ilim tahsil ettiniz. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi... E, Gaybı Allah-u başka kimse bilemez. Ee, onu zaman zaman tekrarlıyoruz. Azeri bir e, hava sunucusu, spiker, hava durumu sunan, lan. hava durumu sunuyor. Ee, onu çok kimse izlemiştir, görmüştür. Burada da çok kimse gördü onu. Çünkü videolar falan dolaştı, durduydu. Çok hoşuma gitti benim. Şimdi adam anlatıyor, diyor ki işte rüzgar şu yönden es, e, ezecek, e, esmesi tahmin ediliyor, işte hava şöyle şöyle bulutlu olması tahmin ediliyor, şuraların işte yağışlı olması tahmin ediliyor, burada tahmin diyor hepsini. Sonra da en sonunda diyor ki, siz diyor benim söylediklerimi boşverin diyor ya, yer de onun, gök de onun diyor, yağdırsa yağdır, yağdırmasa yağdır, boşverin dedi benim söylediklerimi. Ya bu Azeri, itikadlı belki de şeyi fakat söylediği doğru ya. Sen sadece tahmin edebilirsin. Olacak, bela gelecek, hastalanacaksın, öleceksin, gebereceksin. Ama sen kendi gebereceksin, tamam mı? Kendi gebereceksin. Bir kere... Eee Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir hanım gelir. Kocası ticaretle meşgulmüş. Hep aynı şekilde Medine dışına gider. O kocası yokken rüya görüyor. Resulullah Efendimiz geliyor anlatıyor rüyasını. Diyor ki kocayın sağ salim geleceğine işarettir falan. Neyse aradan zaman geçmiş. Peygamber bir yere gitmişlermiş. Yine o hanımın e, e, beyi e, ticaret için gitmişler. Bir rüya görmüş gene gelmiş falan. Ondan sonra demiş Resulullah Efendimiz arıyor. Eshab-ı kiramdan birisi demiş e, ben de yardımcı olabilirim demiş rüyana. Anlat anlatıyor demiş kocayın öleceğini alamet. Tamam. Ve hakikaten de e, vefat etmiş. Resulullah Efendimiz bunu diyor bir celalleniyorlar. Azarlıyorlar o zat. Niye hayra yormuyorsunuz diye. Niye hayra yormuyorsunuz? Şimdi e, e, Mustafa Bey e, edep, kibarlık hani e, daha önce Osmanlı Sultanlar Sarayı'nda haza edep konuşmalarına dikkat ediyor. Sarayda ona öyle dikkat ediliyor ki ve orada eğitilen Darülfun'un da e, o saraydakiler, mesela e, Sultan bir gün e, gözlü, yaş ilerlemiş alnını. Şimdi ben de böyle kaldırıyorum ya, böyle kaldırmış. Ben o zaman gençken derdim ya, niye hissetmiyor falan? Eğer yaşlanınca önce de hassasiyetini kaybediyor. E, burada duruyor bir şey ama deri hissetmediği için orada olduğunu bilmiyorsun. Ben başıma da geldi. Mübarek Sultan böyle arıyor. E, bakmış oradaki hizmeti demiş Sultanım ne arıyorsunuz, yardımcı olalım diyor ki gözlüğü bulamıyorum... E böyle arar gibi yaptıktan sonra sultanım diyor siz diyor şu diyor başınızın üzerindekiyle idare edin biz onu aramaya devam edelim. Bravo. E, sahibi, edep böyle olur tamam mı? Edep böyle olur. E şimdi bir, bir, gün ben de evde aynı bak baktım dolaşıyorum hanım dedi ki ne arıyorsun? Dedim gözlüğümü arıyorum dedi şuradaki ne? Baktım ne gözlük. <laughs> Ha o zaman jeton düştü bende. Ha dedim yaşlanınca deri de hassasiyetini kaybediyor. Ağırlığını da hissetmiyor onun. Şimdi biraz da gözde daha hissetmiyor. E, bu hassasiyet. Ama e, bir tane de bir hadise anlatırlar. E, şimdi vaktiyle bir hükümdar demiş. Bir atı var bir cins bir at demiş bunu demiş eğer e, öldü derseniz demiş e, cezaya hak edersiniz. Şimdi ona bakan seyis bir gün gelmiş, at hastalanmış demiş. Arz edecek. Yani öldü derse cezayı yiyecek. E, diyor ki efem e, at diyor yattı, yemiyor. su da içmiyor. Kalkmıyor. Hareket etmiyor. Ve adam öldü desene diyor. Vallahi diyor, sen söyledim ben söylemedim. <laughs> Diye Öldü desene <laughs> Yani şimdi haberi vermekten e, vermeye çok fark var. Haberi Siz de vermekten... bir şeyler görüyorsunuz da iyi ondan mı bize vermeye çalışıyorsunuz şimdi? Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> şimdi haber vermekten vermeye fark var. velev ki bilinen bir şey varsa o felaket haberi de aynı şekilde kesin şekilde verilmez. Bu bir ikincisi. Gayb Allah başka kimse bilemez. Evet öleceksin. Doğru. Ama ne zaman? 10 sene sonra, 20 sene sonra, bir saat sonra, 5 dakika sonra, bir dakika sonra. Bilmiyorum ama öleceksin. Doğru. Yani ölmek, yani herkesin başına gelecek. Bu söz doğru. Ama gidip de adam aynı şekilde moral bozmanın bir alameti yok. Seyit Abdülhakim Arvaz Hazretleri, e, ben bir e, profesör, doktor, arkadaş bir konferansı var buraya gittim de ben duymamıştım. O profesörden duymuştum. Eee... O nakletmişti. Dedi ki Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri hastalıkların yani tedavisi yüzde ellisi tesellidir. Yüzde ellisi. Ya şimdi geliyor falan. Oo senin kolun da gitmiş, o böbrek sen de gitmiş falan. Sen, sen bir şeyin kalmamış kardeşim yakında ölürsün sen böyle falan. Ya ölmeden önce öldürdün adamı zaten. <laughs> Nasıl ayakta duruyorsun sen ya <laughs> falan. Ya, ya şimdi o öyle yaklaşılmaz bir kere. O öyle yaklaşılmaz. Yüzde elli yüzde ellisi teselli. Çünkü o Cevat babana da diyordu. Ahmet o da söylüyordu falan. Ya dedi moral dedi ...vücudunda direncini şey yapınca kendisini toparlar dedi. Kendisini toparlar. Vücut böyle bir özelliğe sahip. Ama sen hep böyle menfi şeyler söylersen ya biz talebelimizde de yapardık. Yani bilmiyorum siz yapıyor muydunuz da yani zıbırlıklar böyle zıbır çocuklar vardı. ...ya yani aklına hep böyle uç şeyler gelirdi falan. Ee, mesela diyelim ki bir ders ona bir öğretmen gelecek çocuk de derse çalışmamıştır. Ya neler neler bulmuşlar. Tebeşir tozu yetiyor ondan önce. O nasıl yapıyorsa bir ateş yapıyor falan. Yüzü kızarıyor falan. E şimdi öğretmen onu bakıyor ki perişan şey falan. Oğlum Hemen diyor sen git hemen de. Zaten baksa o yani. <laughs> tamam Hasta falan değil. Ama bazıları da öğrencilere yaparlardı. 3-5 kişi ayarlarlar. Dedi işte şurada oturan ders çalışıyor ya falan Bana gidiyor Herhalde nasıl ya falan ya senin yüzün ne olmuş öyle? Hasta mısın? Yok hasta değilim. Ama gidiyor biz de geliyor. Allah Allah senin yüzüne ne olmuş ya? Ben beyaz olmuşum. Hasta mısın sen? Yok değilim ya. O gidiyor bir başkası geliyor. Ya senin yüzün böyle ateşte mi var yoksa falan? Bakıyor falan. Ya birazcık var gibi falan. Ondan sonra onlar çekiliyor. Onlar takip ediyor onu. Bu doğru. <laughs> Lavaboya gidiyor. Ayda da yüzüne bakıyor. <laughs> Tabi onlar öyle söyledi bu da yüzünü öyle görüyor. Zaten renk gitti. Ben hastayım demeye başlıyor. Ben hastayım demeye başlıyor. E şimdi e, mesela e, şeyde e, savaşlarda ordunun moralini yüksek tutmak gerekiyor. Daha önce mesela o, Osmanlı Selçuk dönemlerinde yani gönül gözü açık olan e, alimler evliya orduyla beraber hareket ederdi. Onlar orduya moral verirdi. Mesela bakıyorsun düşman kalabalık. Yani öyle tesirli sözlerle anlatıyorlar ki hiç gözü görmüyor ondan sonra. Kalabalıkmış dünyanın hepsi gelmiş falan umurunda bile olmazdı savaşıyordu. Yoksa öbür türlü aa bunlar bizim işte pire gibi benzer geçer bilmem ne gibi benzer geçer falan diye hiç böyle. zaten de bitti zaten hani, bitirdik yani psikoloji savaş deniyor ya bana. E, dolayısıyla hatta ben bir şey okumuştum da orada e, dikkatim çekmişti. Şimdi Avusturya İmparatoru taç giyecek. Ya Mustafa Bey enteresan hakikaten icdadımız dedelerimiz. Ne insanlarmış. Ya fotoğraf makinesi yok, kamera yok, bir şey yok. O Avusturya İmparatorluğu'nun tacını birebir aynısını yapmışlar biliyor musun? Tam taç merasiminde sarayın içerisinde kargaşalık çıkarıyorlar. O anda o taç giyme merasiminde taç yere düşüyor. Osmanlı kendi yaptığı casuslarıyla o tacı da yere, koy, yere atıyor. E şimdi ortalık düzenleyecek bakıyorlar ki iki tane taç var. Anlıyorlar bunu Osmanlı yaptığını. Ya şimdi hangisi esas saç? <laughs> Psikolojik savaşmış mı o. Şimdi imparator hangisini giyerse Osmanlı diyecek ki sizin imparatorunuzun başındaki taç bile sahte. Değil mi? <laughs> Adamı refüze ediyor. Adamı refüze ediyor. Dolayısıyla e, insanlara e, mesela bu kul hakkı Allah rahmet eylesin abiler biraz da. Yani Enver abiler noktayı koymuştu. Buyurdular ki yani kul hakkı kitaplarda anlatılmış. Sen dediler masanda otururken çok neşeli bir haber duymuştur o sebepten dolayı sevinçten uçuyor geliyor falan sena işte. O selamun aleyküm Mustafa Bey nasıl falan filan böyle şey yaparken. Kardeşim işim kim var ne diyeceğiz ne de, de, demeyeceğiz ben bir rol bu devirdin. <laughs> buyurdular ki onun moralini bu buyurdular kul hakkıdır bu. Kul hakkıdır bu. E sen şimdi yüzlerce, binlerce, belki de milyonlarca insanı deprem gelecek, öleceksin, yıkının altından kalacaksın. İşte şu tarihi bekleyin falan. Ya zaten aynı şekilde adamı sıfır noktasına indirdin. Sıfır noktasını indirdin. Velev ki böyle bir şey hani sana getirdi, birisi aynı şekilde kayıptan haber getirdi, bitirdi de yok öyle bir şey de bildirse bile. Ya bu söylenmez ki ya. Sana ne? Eğer söylenmesi gerekirse ilgililere söylenir. Onlar da ...yani getirdiğin habere itimat eden etmez, ona göre tedbir alır... ...sana ne? Ondan sonra bunu... E, ...fırıncı küreği gibi ağzını açıyorsun falan... ...zaten bakıyorum bu tip insanlar... ...böyle şeyde... E, ...söyleyiver... ...gündemde kalmak için... ...kimseye söylemediği şeyleri ...tamamen söyler, ilgi çekmek için... ...mesela kadınlardan da var böyle... ...sırf gündemde kalmak için... ...affedersin kocasını boyluzluyor... ...ya da aynı şekilde ne bileyim evliyken gidiyor... E, ...bir başkasıyla kaçıyor... ...yani... ...bazıları böyle günlerinde kalmak için kendini... ...kendinden konuşturmak için yapıyor. kendine yapıyor. Hatta biz eski binadayken... ...bir gün bir arkadaşım, birisi geldi... E, ...dedi... E, e, ...falan e, işte... ...şarkıcı kadın dedi, kocasından niye ayrılmış... ...biliyor musun falan filan. Ya dedim, ben ne ilgilendirir benim bir başıma? Yok dedi, bak seni ilgilendirir dedi. Abi kızma dedi, seni ilgilendirir de sana anlatayım dedi. Falan. Öyle söyle bakalım dedi. Gitmişler o şarkıcıya demişler ki bak böyle... ...muntazam bir aile görüntüsü gösteriyorsun gündemden düşüyorsun. Ya e dolayısıyla dolayısıyla gündemden düştüğün için şey gelmiyor bize para para gelmiyor. Para gelmiyor. Onun için demiş aynı şekilde kaçamak yapacaksın. Hocanı boydur diyeceksin. Gündemde kalacaksın. Yahut da aynı şekilde vücudunu sergileyeceksin. Kalçanı göstereceksin. Bunlar ne yapacaksın falan filan gündemde kalacaksın. Ha dedi böyle hayatın içine. Yani sen bir hayat kuruyorsun, çoluğun çocuğun var. Sırf aynı şekilde üç kuruş para gelme veyahut da şöhretle kalabilmesi için yani aynı şekilde e, ahlaksızlık bilmem neler yapacaksın. Allah Teala muhafaza buyursun. Şimdi insanlar farklı farklı bulunduğu duruma göre. Bazılar da sarıklı, sakallı, cübbeli neyse ve hatta aynı şekilde kravatlı ilahiyat kariyeri var falan. Bunlar da gündemde kalabilmek için Hazreti Meryem'e radiyallahu anh'a dil uzatır. Bir başka sayınca bilmem nereye dil uzatır. İlahiyatçı yapıyor bunu. Ha sen bir başkası kalkar işte deprem olacak falan tarihte şöyle şöyle olacak falan filan. Uydurup uydurup söylüyorlar. Hatta bir tanesi de 31 Aralık'ta Mekke'nin fethi diye 7 Ocak'ta Mekke'nin fethini 31 Aralık'a çekip o ne öyle kutlattırıyor dini açıdan. Yani böylelerin peşinde gitmez ya. Böylelerin peşinde gitmez. Ya millet da, de biraz, de biraz. uyanık olması lazım. Yani aynı adam 28 Şubat içinde bir şeyler söylemiş. 28 Şubat geçti. Dediği şeyler olmadı yani daha peşine düşmeyin artık. Hiç. Değil mi? bunu getirip de sormayın yani. İkinci bölümde devam edeceğiz.